DIMDEX bizim için çok faydalı bir fuar oldu. Bizim Solid Aero'nun katıldığı ilk yurt dışı fuarıydı. İlgi de çok yoğundu. Özellikle Talay insansız hava aracımıza büyük bir ilgi gördük. Hem Katar hem de Katar çevresindeki ülkelerden büyük bir ilgi gördük. Hatta Amerikalı firmalar ve İtalyan firmalar da büyük bir ilgi gösterdi. Bizim için çok verimli, çok güzel bağlantılar oluşturdu bu DIMDEX fuarı. Biz çok mutluyuz burada olmaktan. Bir dahaki DIMDEX'e de muhtemelen katılacağız. Tabii ki Türkiye'de düzenlenen Saha Expo ve İDEF fuarları da bizim için çok kıymetli. Talay dünyanın ilk alçak irtifa insansız hava aracı. Burada short range olan versiyonu mevcut. Bir de bunun long range olan versiyonu var. Daha uzun mesafeye giden. otuz santimle bir buçuk metre arasında bir seyir irtifasına sahip. Hedef tanımlama, hedeflere nasıl angajman uygulayacağı, bunu tamamen yapay zeka destekli ve optik güdümlü bir sistemimiz. Katar'da e, fuar sonrası da bir görüşmelerimiz devam edecek. İkili ilişkilerimizin ilerlemesi bakımından. Büyük bilgi gördü hem burada Coast Guard hem de e, deniz tarafında.